Sevgili Başaklar, bir bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyormuş. Güneş Mars kavuşumuyla ayı başlatıyoruz ve ay sonuna kadar bu kavuşum yaşanıyor olacak. Güneşin varlığı o konuyu aydınlatmak, Mars'ın varlığı o konuyu eyleme geçirme konusunda destek atacak. Peki hangi konularda destek atacak? Gelin bir bakalım. Geçmeden önce bu videomu beğenip kanalıma henüz abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güneş ve Mars Akrep Burcu'nda ilerlerken sizlere eğitim alanında hareketlilik getirecek, alım satım konularında hareketlilik getirecek, bilginiz olsun. Özellikle 13 Kasım'da bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ay Akrep yeni ayı olarak değerlendirilecek. Bir hafta öncesi ve bir hafta sonrası etkisinde olacağımız bu yeni ayın Uranüs ve Lilith'ten biraz sert açısı var. Sert açı olması konuyu kötü yaşayacağınız, kötü bir şey olacak anlamına gelmiyor. O konunun ne kadar zor olacağı anlamına gelmektedir. Bir bakalım neler olacak. Özellikle kardeşlerinizle ilgili bir konu ya da kardeş gibi gördüğünüz arkadaş, arkadaşlıklar, dostluklarınızla ilgili bir konu. Alım satımla ilgili konularınız, varsa hukuksal konularınız, davalarınız, eğitim alanınız ve alım satım, alışveriş gibi alanlarınızda, seyahat gibi, yolculuk gibi alanlarınızda yeni bir dönem başlıyor, bilginiz olsun. Burada Uranüs ve Lilith'ten gelen sert açıyla birlikte Lilith'in varlığı kıskançlığı gösteren, öfkeyle ilgili konuları beraberinde getiren konulara dikkat etmenizi isteyecek. Ve özellikle hangi alandan bu öfke, kıskançlık gelecek? Gizli konular, dedikodu gibi alanlar, işte sağlıkla ilgili konular, rutin hayatınızda, çalışma düzeniniz, çalışma arkadaşlarınızla ilgili çalışıyorsanız ya da komşu, yakın insanlarla alakalı durumlar hassas olacak. Birazcık dedikodu içerebilir, bunu bilmenizi istiyorum. Ve aynı zamanda Uranüs'ten gelen sert açısıyla da biraz inancınızı, o konudaki fikirlerinizin değişmesi, bir anda beklemediğiniz şekilde o alana, o konuya, o kişiye karşı fikirlerinizi değiştirdiğiniz bir sürece gireceğinizi göstermektedir bu durum. Burası biraz parasal çıkışa, düzen değişimine sebep olabilir. Bir anda bir yer değişimlerine sebep olabilir. Ama bunu siz çok güçlü bir şekilde yapacaksınız ve yaptığınız anda olayların şekli ve size olan kazancı çok daha artacak. Özellikle Zuben El Şemali sabit yıldızının devrede olduğu bu yeni ay bizlere zenginliği, eğitimi, sahneyi, Bereketi getirecek beraberinde. Dolayısıyla burada ne yapıyorsanız o zor açıların varlığı, belki de zor bir şey yapıyorsunuz. Zor koşullar altında yapıyorsunuz ve yaptıktan sonra burası inanılmaz derecede size etiket getirecek, ünvan getirecek, zenginlik, bir bereket, bir bolluk getirecek. Bunu bilmenizi istiyorum. Haberiniz olsun. Belki de bu yüzden kıskanılacaksınız. Düzen değişiyor sevgili Başaklar. Çok güzel bir düzen değişimi. Bazen o konudaki inancınızın değişmesi de bir düzen değişimidir, değil mi? İşte bunlar gerçekleşecek gibi görünüyor. Sadece bu Zübenel Şemali sabit yıldızı fırtına ve deniz kazaları anlamına gelmektedir. Dinle ilgili sorunlar vermektedir. Bu konuya da birazcık bir elinizin altında bu bilgi bulunsun bakalım. Ben yine yeni ay ve dolunaylarla alakalı ayrıca bir video çekeceğim. Oradan da daha detaylı bir şekilde aktaracağım bu kazalarla ilgili ne olabilir konusunda. Venüs Terazi burcuna yerleşiyor. Çok güzel bir gezegen, çok keyif aldığı bir burca yerleşiyor. Ve senin için sevgili Başak Burcu arkadaşım para evine geliyor. Para evinde bu güzelliğin var olması bereketi, parayı, artışı, pozitif yönde yükselişi göstermektedir. Estetik güzellik gibi konuların varsa pozitif yönde destek atacak. Beklediğin bir para, nafaka, miras, tazminat, banka, kredi gibi konuların varsa pozitif yönde destek atacak. Cerrahi gibi bir konun varsa, tedaviyle ilgili bir konun varsa pozitif yönde destek atacağını bilmeni istiyorum güzel arkadaşım. İlişkiler, cinsellik alanında da olumlu yönde bir destek atacak. Bunu da bilmeni istiyorum. Fakat 23 Kasım'a dikkat etmemiz gerekiyor. 3 gün öncesi, 3 gün sonrası sıkıntılı, tehlikeli bir tarih söylüyorum. Lütfen bunu not al. Ya da bu videoyu tekrar başa sararak hangi tarihlerde neler aktarmışım tekrar dinlemeni tavsiye ederim. Burada sanki eskide var olan bir işle ilgili bir konu, eskide var olan tedaviyle ilgili bir konu, eskiden var olan ilişkiyle ilgili, işle ilgili, tedaviyle ilgili, konu, parasal kaynakla ilgili bir konu önüne gelecek. Veya yeni bir şey ama sanki böyle eskiyle bir bağlantısı olan bir şey olacak. Ve burada evliysen partnerin, ortağın varsa ortağın, ilişkin varsa ilişkin, patronun neyse onlarla da bağlantılı bir süreç olacak. Ya da bir mirasla ilgili bir konu olabilir, davalarla ilgili bir konu olabilir. O konu gündeme gelecek ve orası çok kaoslu görünüyor. Ya da alım satımla ilgili bir bölümü gelmesi beklenen bir konu. Ve sen burada sevgili Başak Burcu arkadaşım bir had bildireceksin. Bir gerginlik, bir kaos, bir taş taş üstünde bırakmayacaksın ve çok köklü bir değişim yaşatacaksın. Tavsiyem burada Asla tartışmaya girme. Git başka zaman ne yapıyorsan yapabilirsin ama bu süreçte asla tartışmaya izin verme. Çünkü o tartışma o kıskançlık sebebiyle olacak ve o tartışma büyüyecek ve orada birilerini hayatından çıkarmana sebep olacak kadar güçlü bir şey olacak. Bunu bilmeni istiyorum. Senin sonucuna sen çok güçlü olacaksın. Şimdi burayı dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Sonuçta güçlenmek var ama bir şey kaybetmek ve kötü olayın büyümesi var. Demek ki sakin kalarak gücümü gösterebilirim. Bunu yapmalıyım. Ama sakin kalmayarak bir şeyleri terk etmek, bırakmak, sonlandırmak anlamına gelir. O halde gerçekten de senin hayatında bir şeyleri bırakabilmek için cesaret bekliyordun. O halde tam senin için. Ama yine de bu sembollerin devrede olduğu zamanlarda çok sıkıntılı bir şeyler yaşatır. O yüzden o tarihlerde öfkeye yenik düşme. Özellikle kadın figürleriyle ilgili konuya da ayrıca dikkat etmeni istiyorum. 24 Kasım'da Mars Yay burcuna yerleşiyor. Seninle ilgili hikayede ev, aile, yuva, gayrimenkul alanlarında harekete geçmek. Buralarda iş yerinde, iş ortamında, kariyer hayatında hareketlilik. Evinde, ofisinde, rutin düzeninde bir tadilat, tamirat gibi böyle aksaklıkları giderme konusunda çok güçlü, güzel destekler alacaksın. Bunu bilmeni istiyorum. Tedavi, cerrahi ile ilgili konuları varsa aile büyüklerin, ailendeki bir bazı insanlarla ilgili oraya da güzel bir destek geliyor. Bilginiz olsun. 27 Kasım'da İkizler Dolunay'ı geliyor ve burada bir hafta öncesi bir hafta sonrası etkisi altında olan bir Dolunay'da Admetos devrede. Admetos ikizler enerjisiyle devrede olduğunda sabit olan fikirlerde bir yıkım anlamına gelmektedir. Bir fikirsel değişim, zihinsel bir değişim, iletişimsel bir değişime gireceksin. İlk etapta sancılıymış gibi görünse de bir duvarın yıkılması, omuzlarının sert olan omuzların oh be dediğim bir şey olacak. Sanki olması gereken bir şey olacak bu senin hayatında ve çok önemli, çok güzel olacak. Buradaki biraz Satürn'den gelen sert açıdan dolayı iş alanın, işbirliği alanın, ilişkin, evliliğin, ortaklık konuların ve varsa davaların ilgili alanda bir sorumluluğun altına elini koyacaksın. Buranın sancılı, baskılayıcı sıkıntısını yaşayabilirsin ama sonrasında çok güçlü, köklü bir fiziksel olarak bedeninde, dış görünüşünde güçlü, pozitif yönde bir değişim seni bekliyor olacak. Ve sevgili Başak Burçlu arkadaşlarım, burada çok emek verdiğim bir konuyu feda etmek, emek verdiğim bir insan, emek verdiğim bir iş, emek verdiğim bir proje, emek verdiğim bir dava. Bir şey var burada. Evet kazanıyorsun ama bir şeyi bırakarak kazanıyorsun. Bunu yaşayarak göreceksin. Sadece öfkene yenik düşmeni istemiyorum. Bazen bırakmak senin için çok iyi gelecek. Bazen bir şeyleri yarı yolda bırakmak da ilerlemeye dahildir. Bunu deneyimleyeceksin ve ne kadar güçlendiğine şaşıracaksın. Bilgin olsun. Kimse bana bunu yapamaz dediğim bir şey olacak.
Ve sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bu 27 Kasım Dolunay'ında gözler ve içeceklerle ilgili hassasiyeti de tetikliyor. Bilginiz olsun. Bu bilgi de elinizin altında bulunsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir beğeni almak isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana güzel tatlı bir destek atabilirsin. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Instagram'da senin o güzel yorumlarını paylaştığımı bilmeni istiyorum. Ve lütfen bu videoyu tekrar başa sararak tekrar dinlemeni tavsiye ediyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Yine ben yarın yeni bir video ile geleceğim. Bay bay.